Okulların tamamında sadece ortaokul son sınıfta, bak ilkokulda birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıfta yok. Beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıfta yok. Sadece sekizinci sınıfta ortaokul sonda haftada iki saat Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürk öğretiliyor. iki saat. Bak çocuk ilkokuldan geliyor ta ortaokul sona kadar Atatürk yok. Yok. Buradan çıkıyor. Liseye geliyor. Bakın dokuzda yok, onda yok, on birde yok, on ikinci sınıfa geliyor. Son sınıfa gene iki saat Atatürk var. Yani çocuk ilkokuldan başlıyor. Ulan böyle eğitimin içine tüküreyim lan, siz kimin vatanını siz kime ne yapıyorsunuz? Ulan ahlaksızlar. Böyle eğitimin içine tüküreyim ben. İlkokulda yok Atatürk. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıfta Atatürk'ün adı yok. Beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıfta Atatürk'ün adı yok. Bak yedi yıl geliyor çocuk başlıyor okula. yedi yıl Atatürk'ün adı yok. Sekizinci sınıfta geliyor iki saat Atatürk dersi alıyor. İnkılap tarihi o da nasıl öğretiliyor o da belli değil. Sonra başlıyor dokuz, on, on bir, o, burada da yok on ikinci sınıfta. Yani ortaokul sonda iki saat haftada, lise sonda da iki saat ders var. Bütün eğitim boyunca on iki yıllık eğitim boyunca ikişer saat haftada ikişer saat ortaokul sonda alıyor. Bir de lise sonda haftada iki saat alıyorlar. Bunu biliyor muydunuz? La bu bitmişsiniz lan siz. Sessiz İslam şeriat devrimi olmuş ülkede. Bitmiş bu ülke. Siz neden bahsediyorsunuz? Bu ülkede sendika yok, eğitim sendikası. Hepsi kapatsın bugün. Hepsi kapatsın bunlar. Bunların hepsi kapatsın. Sendika mendika yok. Hepsi sendika ağası. Resmen ülkede sessiz şeriat devrimi olmuş. Din kültürü ve ahlak var. Atatürk yok ama din kültürü ahlak ne de var? İlkokul sonda var. Ortaokul beşinci sınıfta var, altıncı sınıfta var, yedinci sınıfta var, sekizinci sınıfta var. Ondan sonra geçiyoruz liseye dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta, on birinci sınıfta ve on ikinci sınıfta. Din kültürü ve ahlak her yerde var. Gördünüz mü? Sadece din kültürü ahlak mı var? Atatürk yok. Ama din kültürü ahlak mı var? Bakın ikinci peygamberimizin hayatı var. Nerede var? beşinci sınıfta var, altıncı sınıfta var, yedinci sınıfta var, sekizinci sınıfta var, dokuzuncu sınıfta var, onuncu sınıfta var, on birinci sınıfta var, on ikinci sınıfta var. Bir derste bu mu?
Peki bunda sadece bu kadar mı? Üçüncü ders geliyor. Kur'an-ı Kerim dersi geliyor. Kur'an-ı Kerim bu defa beşinci sınıfta var, altıncı sınıfta var, yedinci sınıfta var, sekizinci sınıfta var, dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta, on birinci sınıfta, on ikinci sınıfta var. Üç tane ders. Düşünsenize bu <laughs> ulan şeriat gelmiş, şeriat. Şeriat gelmiş.